O da sana benzemeye başladı. Ben müdahale etmesem, şu an beraber yaşıyoruz. Ben müdahale etmesem aynı senin şu andaki hastalığın aynısı onda da belirmeye başladı. Kocası da artık yani benim durumuma gelmeye başladı.
Ben böyle olsun ister miyim?
Ama hiç mücadelen yok ki senin. Biz sana gerektiğinde hap verdik, doktora götürdük, hapları içmedin.
Hapları verdiniz ama ben bütün gün uyudum.
Uyudun, bu ilaçların da yan tesiri var. Katlanacaksın. Eğer bizi kaybetmek istemiyorsan bazı şeylere katlanmak zorundaydın. Bunu ben defalarca söyledim sana ama benimle hep kavga ettin. Beni en çok ne üzdü biliyor musun? Bizi bir mikrop gibi görmen. Temizlik takıntısı nedir? Temizlik yapılır. Temizlik olmadan diye bir şey yok ki. Temizlik olacak ama aşırı bir şekilde olması aileyi bu duruma getirdi. Üstüne üstlük benim seni aldattığımı düşün. Bu kız çocukluğunu yaşayamadı o yüzden. Hiçbir sosyal çevresi kalmadı. Arkadaşları dışladı. Ben bazen evde konuşuyorum onunla ama o bana anlatıyor seni ve senin ona yaptıklarını. Ben bazı şeyleri görmedim o zamanlar. Hak veriyorum kıza. Üstüne de varamıyorum fazla. Ne yapayım?
Ben onun kızımın kötü olmasını istemedim. Hep temiz olsun istedim. Temiz giydireyim, temiz olsun, mikrop kapmasın istedim.
Hala ne temizliğinden bahsediyorsun anne? Benim gençliğimi heba ettin zaten. Neyin temizliğinden bahsediyorsun?
Özür dilerim kızım. Özür dilerim.
Keşke bunları yapmamış olsaydın da özür dilemek zorunda da kalmasaydın anne.
Bizim buraya gelmiş olmamız, programa başvurma sebebin ve Ayşegül Hanım'ın bizi ikna etmesinden kaynaklanıyor. Sakın yanlış anlama. Biz buraya geldik, tekrar evimize gideceğiz diye bir şey yok. Neler olup bittiğini farkına varmak için geldik buraya. Hatta Esra gelmeyecekti. Benim zorumla geldi yani.
Şu an tedavi görüyorum. İsterseniz doktorumla sizi görüştürebilirim.
Doktorunla bizim görüşmemiz önemli değil. Senin düzenli olarak görüşmen önemli. Çünkü doktorunla düzenli olarak görüşürsen belki fayda sağlayacak sana.
Halıların üzerinde örtü var. Koltukların üzerinde örtü var. Çamaşır yıkıyorsun sürekli. Sürekli beni banyo yaptırmaya çalışıyorsun. Biz bunlardan sıkıldık artık, farkında mısın?
Ne yapayım kızım? Dışarıdan mikrop gelmesin diye yapıyorum.
Sen bize mikropmuş gibi davrandın aslında. Beni istemeye geldiklerini hatırlıyorsun değil mi?
Hatırlıyorum.
Sen isteme kahvesini bile bana yaptırtmadın. Senden gelen cevap neydi biliyor musun? Sen beceremezsin. Sen anlamazsın. Anne ben de yapabilirdim.
Ortalığı kirletirsin.
Ben de becerebilirdim her şeyi.
15 kişi bir kız istemeye gelinir mi? O kadar kalabalıktı.
Kaç kişi gelsin Hatice? Bu işler böyle olur. Misafirler gittikten sonra evi baştan aşağı yıkamaya kalkmıştın. Kız anlattı bana sonra.
Kahveyi halıya döktüler.
Dökülsün.
Ya yenir, dökülür. Bu böyle anne.
Benim iç çamaşırlarımı çamaşır suyuna bastı. 2 günde bir çamaşırlarım yırtılıyordu. Ayakkabılarımı çamaşır suyuna koyuyordu.
Pis kokuyorlardı.
İşte sorun burada. Herkes mis gibi kokacak şekilde değil ki. Her şeyin bir nizamı var, adabı var. Yıkanılır, edilir. Hadi onu geç. Ben artık evde can güvenliğimin kalmadığını düşünür hale geldim ya. Çorba içiyorum, çorba çamaşır suyu kokuyor Hatice. Yani bize kızıyorsun evi bıraktık gittik diye. Biraz da bize hak ver ne olur. Ben senin tam anlamıyla iyileştiğini görmeden böyle bir şeye yanaşmayı düşünmüyorum. Beni ikna etmen lazım, bana bunu ispat etmen lazım.
Artık elimde bulaşık yıkamıyorum.
Bu da bir şey. Yani eğer böyle bir şeyle başladıysan gerisi de gelir diye ümit ediyorum. İnşallah öyledir.
Benim hiç ümidim yok ya.
Ben senin temizlik konusunda bazı şeyleri es geçtiğini görmeden senin iyileştim demene inanmam.
Ben düzeldiğime inanıyorum ve sen
Şu an ona inanmıyorum ve ben kendimi ve kızımı riske atmak istemiyorum. Anlatabildim mi?
benim düzeldiğimi göreceksin ve düzeldiğime inanıyorum. Artık çok hatalar yaptım. Bu hatalarda telafi edeceğimi biliyorum. Ama
Sen ne diyorsun kızım?
Ben annemin değişebileceğine inanmıyorum baba.
tırnaklarını yine uzatmışsın. Onların içine mikroplar ve pislikler dolmuyor mu?
Hala
Baba ben sana demedim mi?
tırnaklara takılıyorsun.
Ben sana değişmeyecek bu kadın demedim mi?
Dedin.
Baba gerçekten ben daha fazla katlanamayacağım buna. Ben gideceğim ya.
Esra.
İyileşmiş halin bu mu? Hala kızın tırnaklarıyla uğraşıyorsun. Nasıl toparlayacağız bu işi?
İsteyerek yaptığım bir hareket değildi.
İşte ben de deminden beri ondan bahsediyorum sana. Bu kıza doğruyu yanlışı hiç öğretemedik. Evden kaçtı gitti. Şimdi de masadan kaçtı gitti.
Fethi, gerçekten özür dilerim. Bazen kendime hakim olamıyorum.
Hadi ben kendimi geçtim. Bu kız çocukluğunu yaşayamadı. Çocukluğundan beri hep bu şekilde dışlamalar, üstüne titremeler, baskı, stres. Kız ne hale geldi gördün değil mi? Hiçbir arkadaşı olmadı bunun, biliyor musun? Hiç sosyal bir kız olmadı. Arkadaşları hep dışladı onu.
Ben seni seviyorum. Yuvamızı kurtarmak için ben çok fedakarlık yaptım. Seninle de defalarca konuştum biliyorsun. Ama artık ben senin şu an hazır olduğuna inanmıyorum. Öyle bir şey yapman lazım ki ben de hemen inanayım sana. Kızım da ilk görüşte inansın. Annem düzelmiş artık desin. Bunun olması lazım. Yoksa olmaz.
Vallahi şaşırdım. Yani açıkçası böyle beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. Çünkü Hatice'ye inanmıştım. Hani yürüyeceğini düşündüm. İnandıracağını düşündüm. Biz elimizden geleni yaptık. Onlara bir şans verdik. Ama anladığım kadarıyla olmadı. Siz de bir şansım olsa diyorsanız bize başvurun. Hoşça kalın.